Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Bugün size diz kireçlenmesi tedavisi ile ilgili önemli bilgiler vereceğim. Diz kireçlenmesi dendiğinde toplum arasında eklem içerisinde kireç birikmesi gibi bir yanlış algı söz konusu. Aslında diz kireçlenmesi eklem içi ve eklem çevresindeki yapıların ilerleyen yaşla birlikte yıpranması ve işlevini yitirmesiyle ortaya çıkan bir durumdur. Eklemdeki yıpranma sürecine genetik hastalıklar, aşırı kilo alımı, geçirilmiş kazalar neden olabilir. Bazen de romatolojik ve metabolik hastalıklar eklem kireçlenmesine yol açar. Diz kireçlenmesinin en önemli bulgusu ağrı ve hareket kısıtlılığıdır. Tedavi seçiminde yaş, ağrı ve hareket kısıtlılığının derecesi çok önemlidir. Diğer hastalıklarda da olduğu gibi diz kireçlenmesinde de erken teşhis ve tedavinin önemi büyüktür. Diz kireçlenmesi tedavisinde esas olan eklem kireçlenmesine neden olan faktörlerin ortadan kaldırılmasıdır. Bu nedenle iyi bir fizik muayene ve hastadan iyi bir öykü alınması önemlidir. Tedavide ilk olarak kireçlenmeye neden olan faktörlerin ortadan kaldırılması hedef alınmalıdır. Örnek olarak eğer aşırı kiloluysa hastamız kilosunu vermesi sağlanabilir. Hastalardan yere çökme, dizüstü oturma, bağdaş kurma gibi diz eklemini zorlayacak aktivitelerden kaçınılması istenir. Egzersiz tedavileri ve bazı bitkisel destek tedavileri çok önemlidir. Genellikle diz kireçlenmesi tedavisinde ilk aşamada cerrahi tedavi tercih edilmez. Ağrı kesicileri diz kireçlenmesinde tedavide önermiyoruz. Zaman zaman aşırı ağrılı durumlarda ağrı kesiciler kullanılabilir. Ancak diz kireçlenmesinin tedavisinde ağrı kesicilerin yeri yoktur. Diz kireçlenmesinde bizim rejeneratif tedaviler dediğimiz, yani dokunun tekrardan onarılmasını sağlayan P R P gibi, eklem içi enjeksiyonlar gibi, proloterapi gibi, kök hücre gibi tedaviler daha çok tercih edilir. Bu tedavilere destek olarak kondroitin sülfat, glukozamin ve kolajen içerikli bitkisel destekleri öneriyoruz. Ameliyatsız tedavi yöntemleriyle iyileştiremediğimiz hastalarda eklem çevresinden yapılan bazı kemik kesileriyle eklem diziliminin düzeltilmesi, artroskopi ameliyatları veya protez cerrahisini tercih edebiliyoruz. Diz kireçlenmesi tedavisi günümüz şartlarında ameliyatlı veya ameliyatsız yöntemlerle başarıyla tedavi edilebilmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.